On over to the dance floor, yeah. Stop looking at the road clock. That time just gonna glide past three, yeah.
Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir ders içeriğiyle karşınızdayım tekrardan. Tatil bitti, okulun ilk haftası da bitiyor. O yüzden eski rutinlere tabii ki bir geri dönüş yaşanıyor şu anda. O yüzden ben de tabii ki çalışma düzenime geri dönüyorum. O yüzden arkadaşlar bugün de tabii ki ne yapacağız? Ders çalışacağız. 11. sınıf bitiyor. Anlamadım gerçekten. Sınav öğrencisi oluyorum yani hani gerçekten resmi olarak. Onun da bir stresi tabii ki herkesin üstüne geliyor yavaş yavaş. Yurt dışı sınavlarım çok yaklaştı. YKS'ye bir sene kaldı. Harbiden yani bir sene kaldı. Bir sene ve birkaç aycık. Şu an 12'lerin birkaç aya YKS'ye giriyor olması ve benim otomatik olarak YKS öğrencisi konumuna geliyor olmam gerçekten çok şey geliyor yani, hani inanılması zor geliyor. Çünkü yani nasıl geçti anlamadım arkadaşlar. Ne oluyor yani 4 sene 3 sene ne ara geçiyor? Gerçekten çok hızlı geçti. Liseden hiçbir şey anlamadım. Bir 4 yıl daha giderim yani. Gerçi hem böyle bir an önce bitsin istiyorsunuz hem de hiç bitmesini de istiyorsunuz. Gerçekten hayatımın çok güzel bir dönemiydi. Ben bir okul bitmiş gibi konuşuyorum da yani yine de olsun. 3 seneyi geride bırakıyoruz sonuçta. Bu arada arkadaşlar kamerayı şu an beğendiniz mi? Sizce bir önceki kameram mı daha iyi yoksa bu mu daha iyi? Ona göre videolarıma ikisinden biriyle devam ederim diye düşünüyorum. O zaman arkadaşlar bugün bir ne yapacağımı planlayalım. Yani benim aklımda da onu bir yazıya dökelim. Söz uçar yazı kalır hesabı. Sonra da tabii ki ne yapacağız? Bu yazdıklarımızı da eyleme dökeceğiz. O zaman başlıyoruz. Ve arkadaşlar bugün bir değişiklik yapıp notumu dijital ortamda tutacağım. Yani notumu değil de yapılacaklar listemi dijital ortamda tutacağım. Birkaç gündür böyle yapıyorum. Size de hemen göstereyim nasıl yaptığımı. Arkadaşlar şu şekilde bilgisayarıma bir anımsatıcılar widget'ı koydum. Ve buraya gün içinde yapmak istediğim şeyleri bir to do list halinde yazabiliyorum sizin de bildiğiniz gibi. Hemen mesela şu anda ekleyeceğim buraya anımsatıcılarımı. Bugünkü ilk görevim tyt fen çalışmak. İkinci görevim matematik çalışmak. Şu anda çok sayısal duyuluyorum dışarıdan. Üçüncü görevim mesela edit yapmak gibi gibi. Mesela şu an bu üç tanesini yazdım. Ve buradan çıktığımda bu şekilde widget'ımda to do list şeklinde belirmiş oluyor. Ve mesela ben atıyorum, hadi bir tane daha ekleyelim şu anda. Video çek diyeyim ki tikleyecek bir maddem olsun. Video çek. Şöyle de büyüttüm ki hepsi görünsün. Mesela bunu böyle tiklediğim anda bu 3'e düşüyor ve ondan sonra da şu şekilde burada otomatik olarak siliniyor. Bence hem çok tatlı hem de gerçekten günlük hayatta hani veriminizi ve motivasyonunuzu arttıracak bir özellik olduğunu düşünüyorum. Ben bu ara bunu çok fazla kullanıyorum. Böyle otomatik silinmesi ve mesela buradaki sayının direkt böyle 2'ye düşmesi <laughs> falan bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar şimdi orada feni gördükten sonra ne alaka sen daha 11 değil misin diyecek olabilirsiniz. Ben de öyle düşünüyordum ki o yüzden bu zamana kadar çok da bir çalışmam olmamıştı fene dair. Ama elimde bir kitap var ve hani işimi o kadar kolaylaştıran cinsten bir şey ki zaten sizle bunu birlikte açmıştık bir videomda, biliyorsunuzdur belki görmüşsünüzdür. Paraf Yayınları'nın bu garanti konular tyt fen olanı. Arkadaşlar bu kitabın olayı şu. Son 4 yılda TYT Fen'de asla böyle sormaktan vazgeçilmeyen konuları Bir kitapta toplamışlar. O yüzden adı zaten garanti konular. Şöyle zaten gördüğünüz gibi 3, hatta siz görmüyorsunuz ama minicik bir kitapçık daha var burada. 4 kitapçıktan oluşuyor. 3 tane branş fasikülü var. Bir tane de içinde 3 tane fen denemesi olan bir kitapçığımız var. Benim işlerinde en sevdiğim fen branşı fizik, o yüzden fizikten göstereceğim. Şöyle en başında zaten burada görebiliyorsunuz. TYT fizik konuları yüzde kaç çıkmış hangisi. Mesela son 4 yılda hareket ve kuvvet %100 gelmiş. Yani 4 yılın 4 yılda bunu sormaktan vazgeçmemişler. Isı ve sıcaklık %75 gelmiş. Basınç ve kaldırma kuvveti %100 gelmiş. Bu gibi şeyleri size burada gösteriyor. Burada da böyle bir içindekiler bölümümüz var. Sonra burada bu şekilde özetli bir şekilde konu anlatımına başlıyor. Hemen ardından da konuyla ilgili sorular size karşılıyor. Yani arkadaşlar benim bu olaya bu kadar yükselmemin aslında sebebi şu ki yani TYT'de fenden 20 sorudan sorumluyuz hepimiz. TM olalım, FM olalım, TS olalım, dil olalım. <laughs> Ve hani ben şu anki donanımımla fen hakkında çok bir çalışma yapmadım şimdiye kadar. Ve 9-10'dan kalma bilgilerimle de ben fenden çok daha fazla bir net çıkaramıyorum yani. Ama mesela bu kitap sizin TYT fende özellikle TM'ciler için çok hızlı ve etkili bir fark attırmanıza sebep oluyor. Yani atıyorum 2 yapacağını 12 yap. Aradaki o 10 netlik farkın zaten ne kadar çok şey ifade ettiğini size benim anlatmama gerek yoktur. Bence hepiniz biliyorsunuz bunu. Tabii ki aynı zamanda bu kitap sayısalcılar için de bir genel konu tekrarı olabilir. Ne bileyim toparlama olur, son bir tekrar olarak çözebilirsiniz. Aynı zamanda içindeki son 3 denemeden de yararlanabilirsiniz. Tamamen net arttırmaya oynayabileceğiniz bir kitap. Bundan bahsediyorum aslında. O yüzden de ben şimdiden başlamaktan hiçbir zarar gelmeyeceğini, aksine benim faydama olacağını düşünüyorum. Ve arkadaşlar bu kitap şurada da yazıyor direkt zaten kapağında. Hepimizin bildiği Fizik Finito, Meskemi Kimya ve Biyosem tarafından hazırlandı. O şekilde yani size de bir göstereyim dedim. Aklınızda bulunsun. Hatta aklınızda bulunmasın, sepetinizde bulunsun, yanınızda bulunsun, masanızda bulunsun. Aynı şu an <laughs> bende olduğu gibi. O zaman arkadaşlar ben bundan bugün çalışacağım. Ama kimyasına hiç başlamadım daha önce. O yüzden kimyasına bakmak istiyorum bugün. Şöyle şu şekilde kimya fasikülümü aldım. Buradan arkadaşlar ilk ünite zaten biliyorsunuz kimya bilimi. İşte bu simyadır falan filan. Onlar hatırlıyorum 9'dan. O zaman başlıyoruz.
Oh, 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 oh. Mm, yeah. Whoa, oh, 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 yeah. Whoa, oh, oh, oh. Ooh, baby. All right. Been thinking about you lately. Oh, yeah. You better tell me what's going on. Come on now. Is you in love? Ooh, you can go about your business. Come on now. Go about your life. Ooh, 'cause you ain't got no time to waste. Come on now. So please don't waste mine. Ooh, yeah.
Baby, oh yeah.
Evet arkadaşlar. Feni bitirdim. Zaten sizler de izlediniz. Şimdi de ne yapacağım? Matematik tekrarı yapacağım. Onun için de ama konu anlatımı izleyeceğim. Çünkü ben dün okula gidemedim. O yüzden de o sırada ben yokken de yeni konuya geçmişler. Hiç sekmez. Hiç sekmez. Ben ne zaman okula gitmeyeyim, çok kritik bir konuyu mutlaka kaçırıyorum. Tabii ki dün de kaçırmışım. O yüzden ne yapacağız? Şimdi YouTube'dan açacağız, izleyeceğiz. Çember. 11. sınıf. Konu anlatımı. Aynen öyle. Şimdi de dediğim gibi bir konu anlatımı izleyeceğim. O şekilde sonra da editimi yaparım, uyurum.
Maybe you can give me some information and tell me what you like. Yeah, living on the edge of my pride now. Something about your smile, it just made me fall in love, shit. And I don't know your name. Who that man you came with? Do he speak your language? I don't know if he do shit, and I don't know if he's right. So I approached my lady, she said bye. I got a man and I'm his wife. She showed that ring, so I took flight to see what else going on tonight. Turned to my left, and my surprise was a bad little thing with light green eyes. She said, mm-mm-mm, she knows she fine, and I wonder what she like. Huh, baby.
Evet arkadaşlar, sizin de izlediğiniz gibi bugünkü dersimin sonuna geldim. Şimdi bir güzel bilgisayardan edit yapacağım. Sonra da yatıp uyuyacağım. İki tane editlemem gereken TikTok videosu var. Ama ben onları da bilgisayarımdan editliyorum. Yani ben her şeyimi bilgisayarımdan editliyorum. Yani tabii ki böyle acil bir şey varsa ya da ne bileyim daha hızlı hareket etmek istiyorsam, ne bileyim boş vaktim yoksa telefondan hallediyorum ama özellikle YouTube videolarımın başka bir seçeneği yok yani. Kesinlikle bilgisayardan editliyorum. Bunun için de Final Cut Pro'yu kullanıyorum. iMovie de iş görüyor kesinlikle ama Final Cut çok daha büyük bir konfor yani. Ama arkadaşlar dün Apple'ın davetindeyken CapCut'ta bir edit deneyimi yaşadık. Ve hani o kadar güzeldi ki hem sizin bir videoyu editlerken ihtiyacınız olabilecek, hatta olmayacak da her şeyi içinde barındırıyor. Hem de böyle Final Cut'a çok benziyor ama Final Cut'tan çok daha basit. Yani telefonunuzdaki CapCut'ın bilgisayar halini düşünün. O yüzden bir tık daha gelişmiş bir versiyon tabii ki. O yüzden bugün TikTok'umu buradan editleyeceğim. Şöyle size de göstereyim. Arkadaşlar şimdi bu CapCut'ın arayüzü. Bir de size bir Final Cut açacağım. Bu da arkadaşlar Final Cut. Tabii burada benim bir önceki soru cevap videomun editlenmiş hali duruyor şu anda. Arayüzleri bile benziyor. Bakın. Şimdi buradan import edeceğim şeyler var. Masaüstü, TikTok. Burada iki farklı video var. İlk olarak bunu editleyeceğim. Aa hayır ya da ilk olarak şu dördünü editleyeceğim arkadaşlar. Buraya sürüklüyorum ve edite bu şekilde başlayabiliyorsunuz. İsterseniz bunları böyle detaylı bir videoda da çekerim tabii ki. Şu anda burada tüm edit şeyimi gösteremeyeceğim. Ama size böyle basitçe ne kullandım en azından göstermiş olmak istedim. Bu şekilde arkadaşlar TikTok'ları editlemek için artık CapCut kullanıyorum. Hatta belki böyle birkaç videomda da CapCut kullanmayı deneyeceğim YouTube videomda. Ama YouTube videolarımın hepsini istisnasız bir şekilde Final Cut'tan editliyorum ve çok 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 memnunum tabii ki. Canım bebeğim. Öyle yani arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Benden ne tür videolar çekmemi isterseniz, ne tür videolar izlemek isterseniz bunları bana aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşçakalın.
Ooh, slide on me, on over to the dance floor, yeah. Stop looking at the road clock. That time just gonna glide past three, yeah. So break me free. I wanna get you dancing, yeah. I wanna get to moving, right. I meet you at the disco, baby, yeah. Ooh, I'm just tryna groove tonight. Tell me what the moon look like when it's shining after sunset, yeah. Ooh, I'm just tryna feel alright. Little baby, I'm tryna dance all night. I hope your body, yeah, yeah.
I just want your body moving on me. I'm not sorry, can we move, baby? Got my love for free.